<clears throat> Kararsız kaldım. Doğru mu yanlış? Yanlış mı? Doğru olan kafamı kaldırdım ve sen. Nefesim kesik kesik. Sefil sefil anılar. Kesit kesit göz perdemden akarken umutlar yalanmış meğer. Zaman mı akan? Akar mı gözyaşlarım? O zaman mı anlarım? Sanmam. Sarf ettiğim tüm yakarışlar. Anlamıyorum. Ben ne yaşıyorum? Olmuyor. Kendime engel olamadım. Hiçbir zaman. Gözlerine bakarken anlıyorum. Her dediğine onay verip kafamı sallıyorum. Kimseyi sallamıyorum. Sende kalıyor aklım. Olmuyor, gitmiyor, dinmiyor. Sevgim gittikçe raks ediyor beynimde. Tabi sen bilmezsin bunları. Sen geçmezsin benimle bu yolları. Sen gitmezsin hiç kalbimden. Derdim budur, bitmiyor kendiliğinden. Yeah.